La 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 la. Ah, ah, Derin abla, nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun burada?
Yemek yapıyorum. Sen de yemek ister misin?
Ah, tabii ki isterim. Karnım da çok acıkmıştı benim.
Dur, önce bir yapayım ama.
Ne yemek var?
E, mısır var. Havuçlar var.
Hmm.
Bu var. Bir tane çilek var, biber var.
Ben bir bakayım bakayım ne yemek varmış. Hmm, sevdiğim yemekler.
Bu var, bu var bir tane.
Hmm. <laughs>
Bak başka da çaylar var. Çay.
Ah, çay içerim.
Allah bunu yetiştim. Of. Kaşık kaşık. Kaşığı bulamadım.
Aa, sanki ben orada bir tane kaşık görüyorum.
Versene. Versene.
Aa, ama benim boyum yetişmez oraya Derin abla.
Alayım ben.
Ah, ah. Boyum yetişmiyor.
Ben yetiştim ama benim.
Çok süt içmediğim için boyum çok uzun değil.
Benim uzun da ama.
Evet, sen çok mu süt içiyorsun?
Evet, ben bitirdim hepsini pahalıkta bir tane.
Aa, aferin sana. Ben de içeceğim artık, karar verdim. Ben de uzamak istiyorum, güçlü olmak istiyorum.
Tamam, zaten senin boyayacağım.
Tamam.
Kocaman yapacağım sana.
Tamam. Hmm, ne yemek yapacağım?
Ee, fıstık yapacağım bir tane. Fıstıklı yemek.
Derin abla.
Ne?
Bunlar kim? Bize bakıyorlar.
Bunlar arkadaşlarım benim.
Aa, senin mi arkadaşların?
Evet.
Merhaba. Tanışabilir miyiz? Bizi tanıştırır mısın?
Benim adım Derin. Derin. Benim adım Abla.
Abla Derin, tamam. Benim adım da Ayşe.
Ayşe mi? Ayşe.
Memnun oldum.
Ayşe yan, yanıma oturabilirsin. Gel istediğin kadar.
Ay, vazgeçtim, gelmeyeceğim. Burada yemek istiyorum.
O zaman sen sandalye getireyim, bekle. Otur.
Ama ben burada yemek istiyorum.
Yok, oturup yersin. Oturup sen yemek ye, çay iç bir tane.
Hı, tamam, oturdum. Oturdum, oturdum.
Böyle değil. Bak böyle. Tamam.
Tamam, oturdum. Hı.
Hadi gidelim nerede gari?
Ay, bu Derin nerede acaba? Derin abla, beni parka götürür müsün?
Götürürüm tabii. Bir tane de yemek ol, ye orada, tamam mı? Gitme.
Tamam.
Bak çilek.
Ama hadi ya, acıktım, karnım zil çalıyor.
Ye.
Olmadı mı yemek?
Olacak, tamam, bekle sen.
Oho!
Çilek
Öleceğim açlıktan, çabuk ol.
Bak.
Aa, çok tatlı. Ver azıcık açlığım gidersin.
Bak.
Hadi ama.
İkisi kaldı.
Elim havada kaldı, hadi.
Önce.
Çok komiksin sen. Aha, aç kaldık biz. En iyisi eve gideyim de annemin yaptığı yemeği yiyeyim. Derin abla görüşürüz.
Hayır dur.
Sen bana yemek yapmıyorsun, benim karnım çok acıktı.
Yapıyorum bak işte.
O zaman yemek olunca beni çağır. Hadi görüşürüz. Ben parka gideceğim, azıcık arkadaşlarımla oynayacağım, tamam mı?
Tamam, ben de sana alırım telefonla sonra.
Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Ama sonra gel, tamam mı? Oyuncağını vereyim.
Tamam. Hangi oyuncağımı vereceksin?
E, sevdiğin oyuncağını getireyim dur. Nerede olduğunu bilmiyorum ama getireceğim şimdi.
Tamam.
Hangisini getireyim söyle bana. Deniz kızı mı yoksa başka bir şey mi?
Deniz kızını ver bana.
Tamam, getiriyorum hemen.
Tamam. Hmm, Derin abla gelmeden ben kaçayım, yoksa beni bırakmayacak. Ay yakalandım. Ay, ay yakalandım demişim.
Oyuncağımı al.
Hadi ver oyuncağımı. Ha, teşekkür ederim.
Ya da içine koyayım.
Aa, hayır hayır. Ay cebim var cebim.
Hayır öyle.
Ay istemiyorum, çekiştirme beni.
Tamam, ayağında.
Hah, tamam. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Yemek olunca beni çağırma, tamam mı? Ay çağır, pardon yanlış söyledim.
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz. Kolay gelsin sana.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Oy, masayı çarptım.